Rüyada o zata dedi ki İnne fulânen yusalli aleyhi ekthera mink. Bir adam var dedi, adres verdi. O dedi bana senden fazla salavat okuyor. Adam dedi ya Resulallah, benim asrımda benden fazla salavat okuyan olacağını tahmin edemiyorum çünkü ben yemiyorum içmiyorum. Bu adam nasıl benden fazla okuyor? Dedi git ona sor. Uyanır uyanmaz doğru gitti o adam buldu. Dedi ki ben Resulullah'ı gördüm. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Dedi sen benden fazla okuyor musun? Ben ne kadar okuyorum? Gece, gündüz, yemek içmek yok. Sıralı salavat. Ağzım tesbih olmuş. Dedi ki ben dedi bilmiyorum ama sana öyle buyurduysa ben bir sıyga biliyorum. 3 kere okuyorum dedi. Kaç dakika? Bir dakika tutmaz. Allah Allah. Şimdi işte böyle ameller var. Bizim gibi garipler için. Biz nerede 100 bin, 200 bin, 300 bin falan? Günde. Nerede günde bizde? Onun için bize öğrettiler. Salavat şudur. Hadi okuyalım bismillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma indallah minel adedi bi kulli lemhati aynin minel ezeli ilel ebedi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma indallah minel adedi bi kulli lemhati aynin minel ezeli ilel ebedi. Allah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed adede ma indallah minel adedi bi kulli lemhati aynin minel ezeli ilel ebedi. Amin. Ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. Ne kadar fazileti var saymakla bitmez. Bu mübarek cuma gecesinde yükünüzü tutturdunuz. Ama 73. sayfanın sonunda bu. Yarın da cuma günü bana çok salavat okuyun diyor. Siz 300 bile okumuyorsunuzdur. Bunu okuyalım mı? Tamam mı? 3 kere inşallah en az.